Sosyal medya üzerinden ya da direkt telefonlar aracılığı ile sizin sorunlarınızı biliyor ve bana iletilen sorunları hem basınımız aracılığıyla hem de sizlerle beraber sonuna kadar takip edeceğimi sizinle paylaşmak için buradayım. Elbette seçim öncesinde size verilen sözlerden haberdarım. Çaykur işçisine verilen sözleri biliyorum. Her siyasi partinin farklı taahhütleri olmasına rağmen, örneğin benim seçildiğim Cumhuriyet Halk Partisi'nin taahhüdü Çaykur işçilerimiz için on iki ay kadrolu çalıştırılma sözü içermiş idi. Dolayısıyla AK Parti, şimdi iktidar olan AK Parti'de size altı ayla sekiz ay arasında çalışma taahhüdü vermiş idi. Ama düzenlenen bir yasa ile idarecilerin eline bırakılan ve şekerde ve orman işçilerinde görüldüğü üzere sizi aslında kadrolu çalıştırabilecek iken, üstelik de buradaki fabrika yöneticilerimizin de sürekli işçilerimizin bizimle çalışması halinde verimliliğin daha fazla artacağını beyan etmesi haline rağmen sizin taleplerinizi iktidarın il başkanlığında talep etme girişiminizin de adeta suç işlercesine, üzülerek söylüyorum, gözaltılarla belki sonuçlanan bir eyleme dönüşmesi hepimizi üzdü. Buradan iktidara ve Sayın Cumhurbaşkanı'na bir daha sesleniyorum. Bizim işçilerimizin haklarını söz verdiğiniz üzere lütfen verin. Vermez iseniz size Rizeli bunun karşılığını yerel seçimlerde bir daha ihtar olarak verir. Burada amacımız yarış marış değildir. Yaptığımız şey işçinin hakkını savunmaktır. İşçinin hakkını savunmak, işçinin on iki ay kadrolu çalışmasını sağlamak bütün yönetenlerin görevi ve borcudur. Bunun politikayla hiçbir ilgisi yoktur. A partisinden, B partisinden olabilirsiniz. Size oy verirken aranızda hanginizin kime oy verdiğini, nereye oy verdiğini ben bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var, bir haksızlık yapılıyor. Bu haksızlığın önüne geçilmesi lazım. Şimdi eğer size kadronuz verilmez ise yapılması gereken şey, ben sizlerle birlikte yine sokaklarda olurum ama benim olmama hiç gerek yok. Siz en demokratik bir biçimde Bu ilin kaymakamından, bu ilin valisinden, bu ilin ilçe başkanlarından, il başkanlarından, siyasi mecralardan, hasetle Cumhurbaşkanından da dahil olmak üzere taleplerinizi en demokratik bir biçimde yenileme hakkına sahipsiniz. Bunun için kitle iletim araçları size açıktır. Bunun için bu diyaloğun sağlanması için ben de aracılık ve elçiniz olacağım ve haklarınızı mutlaka kazanacağız.
Kendileri kaçıyor. Bizi beklemiyorlar. Bizi hem oraya çağırdılar. Ondan sonra bizi yüzlerine almadılar. Ondan sonra gözaltı aldı orada.
Evet. Bu durumu gördük, basına da yansıdı. Umarım bundan sonra böyle şeyler olmayacaktır. Ben bölgenin milletvekillerini kendimle birlikte Rize'ye hizmet etmek üzere görevlendirilmiş olarak addediyorum. Onları da bu göreve davet ediyorum. İşçilerimizin haklarını vermek için önce parlamentoda yasal girişim yapacağım. Ama olmadığı takdirde söylediğim gibi demokratik haklarımızı sonuna kadar kullanmak için yanınızda olacağım. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bana sorusu olan ya da işçilerimiz adına herhangi bir şey söylemek isteyenlere mikrofonlar açık. Mikrofon dediğim basının mikrofonları tabii açık. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer bu konuda bir sözünüz, söyleminiz var ise ben söyleyeceklerimi kısaca söyledim. Sizden de almak isterim. Dinliyoruz kardeşim.
Ee, burası on iki ay çalışan bir kuruluştur. Sayın Bakan'ın da şöyle bir sözü vardı. Devamlı devlet işinde geçici işçi olmaz. Bugüne kadar e, paketlemeye, ana tamire giden tüm mevsimlik işçiler, dosyalarıyla giden mevsimlik işçiler kadro almıştır zaten. Bize kadar olanlar, biz hariç. Biz bunun mücadelesindeyiz. Çoluk çocuğumuzun ekmeğinin peşindeyiz. Sizin desteklerinizi önemsiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ayağımıza kadar geldiniz. Allah razı olsun. Sizin gene de desteklerinizi bekliyoruz.